Bu budur, bu da budur. Bu ervahı, bu şeytandadır, bu nefs emaredendir. Bu budur. Ondan sonra Allah var, problem yok. Tevhid, teslim, tevekkül, tefekkür, iman. Allah bu bizi imtihan ediyor. Benim batınımdaki şeyleri ortaya çıkarıyor vesaire. O dinle alakalı yorumlamalardan kopuk yaşar. Yani buradaki düşünceleri şuradan kontrol edilemiyor. Bu mesele o kadar size lazım olacak ki belki zatınıza olmaz ama yakınlarınızda kullanırsınız bu bilgiyi. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Eliniz ayağınız tutuşur, Hasan abinizi ararsınız o zaman. Hayır. Diyeceksiniz ki ha, dimadan kopuk kalp. O zaman ne yapacaksın? Hemen dimağla aklı barıştırmaya çalışacaksın. Hemen Kur'an oku kardeşim. Namazı kıl kardeşim. Sohbete git kardeşim. Ama tıbbi tedavini al. Çünkü tahrip etmiş hücreyi. İlk önce tıbbi git. Doktordan ilacını al. Ama yetinme. Maneviyat desteğini de al. Her gün namazını vaktinde kıl, tesbihatını yap. Kur'an'ını mutlaka oku. Hizbul Kur'an'ını okuyacaksın. 3. Risale oku. Haftada bir gün derse git. Televizyon, internet, haberler. Çünkü televizyon enerjiyi boşaltıyor. Günahtan bahsetmiyorum. Var olan ruhun imal ettiği dima ve kalbin imal ettiği enerji topraklama yapıp içi boşalıyor arkadaşlar. Haramdan bahsetmiyorum ben. Enerjiyi boşaltıyor. Pozitif enerji gidiyor. Son bir cümlemiz herhalde ki noktaya kadar geleyim. Çünkü bitireyim bu. Bu şizofreni hastaları nereden girdikse hiç pat diye giriverdim. Geri de dönemedim. Yani dima, bu çok önemli. Yani dima bütünlüğünü kaybetmiş, anlam bağları maneviyattan beslenmeleri kesilmiştir. Duygu dalgalanmalarını ciddi ve sık rastlıyorsa dışarıdan ciddi destek alması lazımdır. Duygu dalgalanması oluyorsa, ikide bir kendimi kötü hissediyorum, her şey yapıyor. Ondan sonra bir de sevgilerini ki de sorguluyorsa, sevgini sorguluyor, sadakatini sorguluyorsa dışarıdan bir şey mesela doktora gidip bir bez, dimağdaki bazı bezler zarar görmüştür. Onu alırken mutlaka manevi destek alacaksın. Eğer buna destek aldın doktor, manevi almasan ölünceye kadar bu ilaca bağımlısın. Ama bunu destek alırken maneviyat alırsan bu geçici olur. Şeye benziyor. Ayağınız kırıldı. Baston kullanıyorsunuz. Baston destektir. O düzeltmiyor ama düzelmesi, bedenin düzeltmesine yardım ediyor. İlaç baston gibidir. Bastonu alacaksın kardeşim. Ama bu arada da dikkat edeceksin demek. Hani der doktor. Dimağına ait ilacını mutlaka kullanacaksın. Hekim hazıka gideceksin. Müslüman doktora gideceksin. Maneviyattan uzak adama gitme. O ikide bir doktor değiştirme. Tevhidi kıble et. Kanaat et. Şeytanın en büyük tuzaklarından bir tanesi de ikide bir doktor değiştirmektir.
Duygu dalgalanmalarının ciddi ve sık rastladıysa dışarıdan ciddi destek alması lazım. Hastalığın neticesine bak, son cümlem. Bak bakalım ki hangi günahlardan uzaklaştın, bu neticelere göre hastalığı düşün. Herkes hastalığına baksın. Ben de bakıyorum. Hastalığınız hangi tiryaki olduğun, hangi pis ahlaktan, hangi pis davranıştan, hangi namazsız olaydan, bak bak hangi şeylerden seni kurtarmış. Hastalığı değerlendirirken sana kazanımlarına bak. Bak hastalık sana neye sebep oldu? Ha, o sebep olduğunu elde etmen için sana hastalık verilmiş. O zaman ona kanaat et, hastalık.